Su miktarı bakımından
Destekle çiftçi kalkınıyor, yeni sulama sistemleri tasarruf sağlıyor.
Damlama sulama şeyi gidiyor mu burada?
Kuraklıktan ve su stresinden en fazla etkilenen şehirlerden Niğde'de çiftçilere sulama sistemi desteği sağlandı.
Bakanlığımızın 2007 yılından itibaren vermiş olduğu basınçlı sulama sistemleri çerçevesindeki desteklerden Niğde en fazla destek alan illerin başına geliyor.
Niğde Valisi Cahit Çelik, desteklemelerle tarımsal sulamada tasarruf sağlanacağını belirtti.
İklim değişikliği çerçevesine de baktığımız zaman iklim değişikliğinden en fazla etkilenen ülkelerin başına geliyor Türkiye. Bu açıdan kaynaklarımız kısıtlı, sınırlı. Onları bilinçli bir şekilde kullanırsak hem daha uzun vadede sürdürülebilir bir şekilde tarım yapmış oluruz. Aynı zamanda tarımsal alanlarımızı daha verimli bir şekilde kullanmış oluruz.
Niğde İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün koordinasyonunda dağıtılan desteklerden 573 çiftçi faydalandı.
Bu projenin başladığı günden itibaren ciddi anlamda özellikle son 5-6 yıldır gönderdiğimiz bütün projelerin onaylanması şeklinde bir karşılık görerekten pozitif anlamda bir ayrımcılık gördü bakanlığımızda.
Konuşmaların ardından çiftçilere 110 milyon lira değerinde temsili çekleri takdim edildi.